Şu hareket yap. Ha, diğer taraf.
Güreşi sevdim. Küçükten futbolu çok seviyordum. 4 yaşımdan beri oynuyordum. Sonra Mesut Hoca okula geldi, bizimle konuştu. Güreşe başlarsan böyle böyle ilerlersin dedi. Ben de tamam dedim, aileme sorayım dedim. Annemle babam kabul etti. Çok heyecanlıydım. İlk maçımdı benim. Güzel bir şeydi. İşitme engellilerle güreşirken biraz şey oluyor insan. Güreşte Avrupa Şampiyonluğu'nda, Dünya Şampiyonluğu'nda direktmen istiyorum. Hayalim bu. İstiklal Marşı okumak istiyorum Türkiye adına. Altın madalya almak istiyorum. Hayalim bu. Rıza Kaya o kadar.
Kovid-19 bütün dünyayı sardığı gibi ülkemizi de sardı maalesef. Çalışmalarımız güreş bireysel spor olmasına rağmen toplu bir şekilde yapılıyor. Temas var. Temas olduğundan dolayı bakanlık bütün antrenmanları durdurdu. Biz de bu Kovid-19'dan olumsuz bir şekilde etkilendik. Antrenmanlarımızı antrenman salonunda yapamıyoruz. Ama imkanı olan öğrencilerimizle bahçesi uygun olan, ondan sonra online üzerinden antrenman yaptırıyoruz. Bir de birebir WhatsApp gruplarımız var. Ailelerle görüşüyoruz, antrenman programı veriyoruz. Kuvvet antrenmanları üzerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu çocuk sporcularımız yani evde kalıp hareketsiz kalmadan Sosyal mesafeye dikkat edip ondan sonra izolasyona dikkat edip kendi imkanlarıyla yapabildiği kadar antrenman yaptırmaya çalıştırıyoruz.